Gel oğlum gel gel gel. Arkadaşlar bu bizim burada baktığımız köpeğimizi hatırlıyorsunuzdur belki. Yani üstümü başımı çamur etti hep. Şimdi ona şöyle evde kalan kıymalı dolmadan vereceğim. Gel bakalım, böyle uzağa gel ama gel. Gel, sevinişe bakar mısınız nasıl acıkmış, gel. Gel gel bakalım gel. Gel oğlum gel. Gel bakalım ne kadar acıktın sen böyle, gel. Gel bakalım, heyecana bak heyecana. Ama dur böyle burada sana bunu verirsem, sana burada bunu verirsem diğer köpeklerle kavga edeceksin biliyorum. Bekle. O köpekler gitsin. Bizim konteynerin arkasında bir iki köpek daha var. Onları kovaladım. Onların uzaklaşmasını bekliyorum gitmesi için. Onlar gitsin. Onlara da ayrı yemek veriyorum yine. Ve hepsi bir araya gelince kavga ediyorlar. Dur bakalım oğlum dur. 2 dakika bekle, acıktın sen biliyorum. Sen acıktın, şimdi doyuracağım seni. Hiç merak etme aslan. Gel bakalım. Gel bakalım güzel oğlum gel. Gel bakalım. Gel bakalım, hadi bismillah. Hadi bismillah, al bakalım. Oo, nasıl acıkmış oğlum, sana bu köyde kimse bakmıyor mu ya? Kimse bir şey vermiyor mu sana burada ya? Şuraya bak nasıl acıkmış hayvan. Zaten zayıflıktan kemiği çıkmış. Yani ben elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum ama sürekli burada değilim ki. Bu hayvana sürekli bir şeyler vermek lazım. Yani insanoğlu gibi bu hayvan acıkıyor yani. İnsanlar zannediyor ki sadece kendileri acıkıyor herhalde. Şu hayvana bir lokma bir şey vermiyorlar ya. Yazıktır, günahtır ya. Bu hayvan ne bulup yesin bu köyün ortasında. Kimse bir şey vermezse bu hayvan aç. Aferin oğluma benim, ye. Doyur karnını, güzelce doyur karnını. Annem de sobayı yaktı. <laughs> Teksas şapkasını da takmış. <laughs> Bizi dumana verdi. <laughs> Bak kuşların hepsi kaçtı içeriye. <laughs> Dumandan. Zehirlenecek hayvanlar ya. Diğerleri de uçuyor hayvanların hala. Aferin güzel oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Her şey çok pahalandı ama yine de buraya bir ev yapacağım ya. Gerekirse kendim öreceğim. Yine bir ev yapacağım buraya, Allah kısmet ederse. Öyle bir hayalim var.
Gecekondu tarzı bir şey yapacağım. Allah nasip kısmet ederse. Dur oğlum. Gel bakalım. Dur bakalım şey yapalım. Onu kazıyamıyorsun sen dibini. Şöyle rahat. Dur bir dakika şöyle. Heh. Heh. Şöyle yapalım. Rahat ye. Heh. Al oğlum. Ye oğlum, korkma oğlum benim. Korkma, ben sana bir şey yapar mıyım? Aslan oğlum benim. Korkma güzel oğlum benim. Hayvan korkuyor. Ona zarar vereceğim zannetti hayvan. Kim bilir ne kadar vuruyorlarsa, zarar veriyorlarsa hayvana. Aferin oğlum benim. Doyurdun mu karnını he? Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Anlaşıldı. Karnın iyicene şişti maşallah. İyi. Bunu da artık yine başka köpek gelirse ona veririz, o yer. Bu aslan parçasının karnı doydu. Gelin bakalım, siz de yer misiniz? Devam edin. Ah. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Bana karınlar tok. Oralı olmuyorlar. Aslan, kapıyı kapattım. Çünkü tavuklar senden korkuyorlar. Sana yaptığım yuvanın içine girebilirsin. Orada ona güzel bir yuva yaptım. Üşümesin diye. Orada yatıyor. Onun şimdi karnı doydu. Suyunu da içti mi gider bir yerde yatar. Arkadaşlar size şurayı göstereyim. Şu suyun sesi bile insana huzur veriyor. Burada da zeytinim soldu diye buraya dikmiştim ama şöyle kökünden zeytin büyümüş yine. Sarı olan tavuklar da yemiyor. Normalde bayılarak yerler, karınları doymuş belli.
Ne yaptın anacığım?
Yok ya, git ya, yanmıyor.
<laughs> Nasıl yanmıyor ya? Ya duman ettiler yeri anne ya.
Yanmıyor vallahi.
Oo yanmış sıcacık. Aç bakalım içini. Nasıl yanmamış? Elini yakma, elini yakma.
Yanmıyor ki yana. <laughs> Islak ya her şey.
Dur bak şimdi ben nasıl yakacağım onu, dur. Çıra atayım içine, bak nasıl yanıyor. Çıra var.
Kömür atma ıslak ıslak.
Ya sen o kartonları atıyorsun ya.
Hı.
Kartonlar ıslak. Asıl o kartonlar böyle yapıyor ya. Karton atma daha fazla içine.
Islak ıslak, içindeki odunlar ıslak, anladın mı yavrum?
Anladım da anacığım, karton da ıslak. Nasıl yakacaksın ıslak kartonu?
Bir de çakmak biterse bu.
<laughs> Öyle yaparsan çakmak da bir daha bak kalırız vallahi <laughs> burada. Sonra eski Moğollar gibi ateş yakmaya çalışırız. Bak karnını güzel doyurdu sarı dolmalarla. Suyunu da içti mi bir yerden yatar artık o. Al bak şunu yak. Peçete var bende.
Allah Allah.
Ya anacığım ben şimdi yakacağım, dur.
Ne biçim işiydi ya.
Dur ben şimdi yakacağım. Bak şimdi soba nasıl yakılır öğren benden. <laughs> Ya bir de eski topraksın ya. Lütfen ya.
Ya ıslak odunlar, ıslak odunlar.
Bak. Bak şimdi odunları boş ver bak. Ben bir saniyede nasıl yakıyorum. Nerede bizim? Arkadaşlar şu var. Mangal için.
Ya şunu kafana sür.
Şimdi evet onu kafama saran üşüdüm ya.
Kulağım kulağım.
Şimdi sopayla mopayla aç bunu anne. Soba nasıl yakılır öğreteyim sana. Heh.
Ulan şey, alev alır ha.
Almaz öyle alev alan bir şey değil bir anda. Bu da bitmiş.
Onu da at yan.
Ya bu atılır mı?
Elime değdi, bir şey olur mu?
Bir şey olmaz ya. Canım anam korkma. Hı. Şimdi bir çakmak çak ona sadece. Peçeteyi tutuştur, gerisi tamam.
<laughs> Dedem tutacak.
Peçeteyi tutuştur tamam gerisi.
Elimi ayağımı yakarız ha. Ya 10 paket sigara içtim sanki ya.
Ya dumanda sadece çakmak tutuşturacaksın şuna. Çakmak yakacaksın o kadar. Peçeteyi yaksana gene ıslak kartonu yakıyor ya. <laughs>
Ya arkadaş.
Ya anne, yıllarca soba yakmış bir insansın evde. Heh, tamam, şimdi onun işi bitti artık. Tamam, bu ateşi gördü ya, bak nasıl tutuştu görüyor musun? Ya ıslak falan dinlemez. Neymiş bu? Mangal için bir şeyler yazıyor üstünde ama. Bunu 1 milyoncudan almıştım ben.
Mangalda daha güzel yanıyor. Soba zor ya.
Ya bacaya baksana, baca burada bitiyor. Yüksekte bir yerde olsa baca çekecek. Baca çekmiyor ki. Bak ama şu an güzel oldu. İşe yaradı o. Neyse biz bir çay koyalım da çay içmeye başlayalım. Bu aslan parçası da kendini temizliyor. Karnı doydu. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.